Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayını Rize merkezden gerçekleştiriyoruz. Yıldız Kuaför'deyiz. Evet. Gene Hüseyin Deli Hasan'ın mekanındayız.
Geldim daha.
Evet, Hasan burada.
Tamam.
Uzman berber.
<laughs> Dalında uzman.
Evet, Hasan uzman berber.
Tamam.
Hüseyin, selamünaleyküm, nasılsın?
Aleykümselam Miraç kardeş, hoş geldin. Sağ olasın, Allah razı olsun.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Miraç TV yayınındasın. Yayınları izliyorsun.
Evet, devam ediyoruz, takip ediyoruz.
Evet, bu sefer Hüseyin'de şey yok, heyecan yok. O öbür röportajda kaçıyordun ama bu sefer gayet
Alıştık da, röportajlarına alıştık biraz. Evet, bir de tam çıkarken yakaladığın için böyle üstümden giymişim çıkıyordum biraz da ondan
öyle değil mi?
Abi biraz
Ha, evet.
Doğrudur.
tecrübe kazandı da
Öyle.
Evet.
yavaş yavaş da
Evet,
Evet, burada bak tıraş olan
yavaş yavaş. Biraz tecrübe kazandı.
uzman Hasan var. Hasan on numara hocam ya. Hasan nasıl? Kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi. Hoş geldin. Sağ olasın.
Eyvallah. Berberliği yazıyorsun.
Yok abi ya, elimizden geldiği kadar.
şu tıraş olan da bir röportaj alıyorsun.
Onu alacağız onu.
Ya şimdi ama şimdi Hasan saçımı yanlış keser meser.
Alalım, alalım. <laughs> Yok, kesmez, kesmez.
<laughs>
Tabii tabii ya.
<laughs>
Yanlış bu.
Çevirdi bizi kibleye ya.
Ha.
Kendi kibleye dönmez, bizi çevirdi kibleye bu Hüseyin.
Şu Süleyman, geçelim.
Hüseyin, şu tarafa geçsen de. Hasan ne diyor bu?
Bu Süleyman'la bir röportaj.
Hasan bana bak.
Yok abi ya, bu Süleyman takılır böyle, sever Hüseyin abisini.
Hasan Süleyman. Baba Hasan gözleri kapalı tıraş eder.
Evet, evet, dalında uzman Miraç Hocam.
Tabii. Hasan yaş kaç oldu?
Abi nasip olursa 41'e adım attık.
Oo maşallah, Allah sağlık versin.
Teşekkür ederim abi.
Hasan evli değil mi?
Miraç abi burada en genç benim, tamam mı?
Evli abi.
Tabii evet.
En genç En genç sana.
Hayırla sorarsa
Sana da soracağız. Dur bu Hasan'a. Hasan kaç çocuk var?
Abi iki tane.
Allah bağışlasın.
Ellerinden öper.
Allah bağışlasın. Kız erkek?
Amin. Bir kız bir erkek abi.
Allah bahtlarını açık etsin.
Kız 13 yaşında, erkek 11 yaşında abi.
11 yaşında maşallah. Hanım kimlerden?
Abi hanım Çayeli'nden, doğma büyüme İstanbul Eyüp.
Aa İstanbul. Sen şimdi nasıl tanışıyorsun hanımla?
Abi biraz sevdalık, biraz görücü usulü.
Sevdalık da.
O zaman sahilde mi duruyordular?
Nasıl? Yok abi, İstanbul'da.
Sen İstanbul'dan mı tanıdın onu oradan?
Abi burada düğünde tanıştık.
Aa bak bak bak.
Oradan zeren yaptı abi.
<laughs> Allah mutluluk daim etsin. Hüseyin de çok sevdalık etmiş ya.
Yani biliyorsun siz
Abi kesin.
Evet Hüseyin, evet.
eniştelikte Kazlardan enişte olmak biliyorsun.
Aynen. Kazlarından kız almak biraz şey ya değil mi Hüseyin?
Evet, evet.
Evet.
Abi direkt cennetin kapısını açıyorlar da.
Ama Delasanlardan almak kolay değil ya. Değil mi?
Tabii değil, değil, tabii, tabii değil.
Evet, biz Delasanlar kız alırken rahmetli İsmail amca, amcam misal olarak o işin şeyi yani, tamam mı?
Evet, evet, evet.
Biraz naz olacak değil mi? Naz olacak.
Evet, tabii, tabii o kadar olacak.
Evet, seni bir tanıyalım.
Evet, bunu bir tanıyalım. Bu dalında uzman.
Ben Süleyman Avcı.
Heh.
Dursun Bey'in Süleyman'ın torunu.
Süleyman.
Boyacı Muammer Avcı'nın uşağı.
Allah rahmet. Allah rahmet eylesin.
Babamın lakabı Sıçanbaş.
Evet.
<laughs> Sıçan var.
Allah rahmet.
Ama lakap bağ kalmadı, kaldı halamın uşaklarına yani.
Öyle, onlara mı diyorlar?
He, kaldı halamın uşaklarına, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Benim has geçti lakap.
Bana bak.
He.
Asıl sıçanbaş bu abi.
Çok neşe. Evet.
Orijinal.
Orijinal sıçan var.
Bana bak ama ne kadar onlara desen gene o şey babanın oğlu.
Ama şimdi eski soranlara dedim böyle tanımayla ha.
Şimdi bizim değerli izleyiciler Rize'de böyle lakap <laughs> takmak. Abi sadece Rize değil, hemen hemen usul her yerde değil mi Hasan?
Her yerde var. Aynen aynen aynen.
Her yerde böyle insanları lakabıyla yoksa başka tanımıyorlar. Baban da trafik kazasında öldü zaten biliyorum.
Evet doğru. Çok oldu 90'da.
Çok. Bu şeyde bu evet.
Eski paketlemenin önünde.
Allah rahmet eylesin. Kaç kardeşsiniz?
5.
Maşallah baban 5 tane değil mi?
Ya eskiler öyleydi ha.
Çalışmış. Zamanında çalışmış babası.
Evet. Baban kaç yaşında rahmetli oldu ben unuttum da.
Eskiden 42.
42. Bayağı genç.
Ama Miraç abi nasip olursa Süleyman Usta da yetişecek babasını. Şu anda 4'tü.
Sen evlisin, evli mi?
Bu gidişten babayı da
Evet.
Maşallah ya.
geçer geliyor bana abi.
Geçer bu.
Babaya geçerim de benim bir Türk eşleğim var 10 tane etmiş onunla yarış ediydim de yarıya kaldık daha edemiyorum.
<laughs> Hüseyin şeyle geldi Hüseyin. Ya öyle mi?
Evet.
Hanım, senin hanım kiminlerden?
Benim hanım Sabire halanın torunlarından, Salaha'dan.
Salaha'dan.
Evet.
Sen ne yaptın? Sevdalık ettin mi?
Ne sevdalı anam gitti beğendi aldığını bana da.
Öyle mi?
Biz de aşerden gelmiş idik öyle dedik ki bu kişi evlendik evlendik daha evlenemezdik.
Kim de beğenmiyor.
Anam gitti buldu beğendi aldı da.
Öyle.
Mecbur.
Eskiden öyle. Sen eski usul evlendin.
He tabi. He ama eski usul evlenmek daha güzeldi da.
Hasan sevdalık etti.
Ama Miraç yine bir flört dönemi oldu bunun yani. Bu sever öyle sevdalık mevdalık flört işlerini sever.
Olur değil mi?
E tabi tabi.
Yani öyle oldu. Hüseyin senin mesain bitti mi?
Benim mesai bitti evet. Ben tam giyindim çıkıyordum.
Sen köye mi çıkıyorsun burada mı?
Yo burada kalıyorum. Çarşıda kalıyorum.
Hasan mesleğe devam ediyor.
Abi biz daha mesaiye yeni başladık abi. İkinci mesai.
<laughs>
Biz çaydan geldik abi.
Öyle değil mi?
Şimdi yolunu yapacak bu saatten
Hasan
Bu
sonra.
biz tanıyoruz ama Hasan kimin oğluydu onu da soralım.
saatten sonra ikinci mesai abi. Abi Kaşavali'nin Emrullah'ın oğluyum ben.
İzleyiciler açısından bilsinler. Evet, burada babana da selamlar gönderiyoruz.
Bu gittik mi buluruz.
Hasan kaç tanesiniz siz?
Abi biz de beş kardeşiz.
5 değil mi? Sen kaç numaraydın Hasan?
Aynen abi. Abi ben ortancı.
Oradan şöyle kamera yüzünü göstersin ki. Tamam mı? Evet,
Benden büyük abi iki tane ablam var. Benden küçük de iki tane var.
öyle. Bu berberler nasıl? Hüseyin'den önce mi başladın sonra?
Yok abi sonra başladım.
Hüseyin'den sonra değil mi?
Hüseyin ağabeyin çırağıyız abi, ne diyorsun ya?
Evet, Hüseyin Yaman uşak ya. Bu Hüseyin acayip horon oynar ha. Hep
Hüseyin yaşlandı değil mi biraz?
Acayip.
Bizden geçti bu işler.
Hüseyin.
Biz yavaş yavaş şey hazırlık yapıyoruz değil mi biraz biliyorsun.
Zaman geçiyor. Eyvallah. Aynen. Allah hayırlı eylesin.
Toprak kokmaya başladı abi.
Şöyle Hasan yayını bitirelim. Son sözlerini alalım buradan.
Abi her şey için teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Hüseyin gerçekten
Nasip olursa bir dahakine görüşmek üzere diyelim abi.
İnşallah. Hasan gerçekten saygılı çocuk. Bak samimi olarak söylüyorum.
Bizde saygısız çocuk yok.
Evet, yüzüdür diye demiyorum.
Miraç kardeş biliyorsun. Deli Hasan da öyle de.
Yani bir de saygılı dediğin zaman saygılı
Şu koltukta olan nasıl Miraç?
iyi uşak ya.
Nasıl biliyorsun bunu?
Bu. Bana bak, sen beni hiçbir zaman görmemiştin değil mi?
Bu sanayide esnaf da Miraç. Sanayide, oto sanayide.
Abi seni şeyden sosyal medyadan görüyoruz da tabii.
Oradan. Nereli olduğumu oradan öğrendin değil mi?
Evet.
Nerede olduğunu biliyor canım, o kadar da değil yani.
Tabii. Yok yok, bilmiyor da o sosyal medya nedir biliyor musun? Orada insanlar birbirini tanıyor, nereli olduğunu. 41 yaşında olduğunu. Ben de 58, 12 yaşında gurbete çıktım. İlkokulu bitirdim, gittim geldim.
Abi sen eskiden geliyordun öyle 12 12 131'li arabalarla geliyordun da.
Geldim.
80'li yıllarda da.
Rahmetli babanın bakkalı vardı şey oraya da.
Ha,
Büyük babamın adamıydı, hep oraya giderdi bari otururdu oraya.
evet. Evet. Selam olsun o günlere.
Evet aynen.
Rahmetli babamla annemin sağlığına 5-6 sefer geliyordum.
Evet.
Şimdi istediğimiz zaman veya da bir hastalık üzerine olduğu zaman gene de unutmuyoruz.
Tabii
Memleketi unutmuyoruz.
hastalık ölüm olmasın abi, öyle gezmeye
Miraç
Öyle gelin gelin.
gelmek lazım da.
adam kör oldu ha. Gördün mü röportajı adam.
Vallahi yok Hasan hemen böyle kapalı yaparlar.
<laughs> Ya makine hep aynı yere çalışıyor Miraç.
Orada ya esnaflık ne
Ben otoelektrikçiyim abi.
maşallah helal olsun.
Tamirciyim.
Bak çalışıyorlar. Çalışan gençleri severim ben. Ekmeğinin peşinde çoluk çocuğunu rızkını kazanması için. Evet, bu sürpriz oldu sana değil mi bugün? Bu akşam.
Evet sürpriz evet.
Evet.
Yani orada izlemek vardı, ilk kez röportaja çıktık.
Yakında. Öyle.
Biz de meşhur olduk da ya, yarı meşhur da.
Meşhur, yok meşhursun zaten. <laughs> Selamlar, sevgiler.
Meşhur.
Bir yakışıklı sallayın kameraya Hasan.
İyi akşamlar, iyi
Evet,
Allah'a emanet.
seyirler.
Hayırlı akşam.
senin elin şeyde.
Benim elim ortada abi, bağlamış beni.
Lan <laughs> selamlar, sevgiler.
Sağ olasın.
Yıldız Kuaför'den bu yayını gerçekleştirdik. Hayırlı akşamlar diliyoruz.